Maçın hakemi Direnç Tonustoğlu ilk düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Yusuf kullandı. Bir anda top arka tarafta Novais'te kaldı. Novais bir kafa gol! Eduardo! on sekizinci dakika. Savunmanın büyük hatası. Eduardo topu ağlara gönderiyor ve Corendon Alanyaspor bir sıfır öne geçiyor. Mücadelede on sekizinci dakika. Mercan'ın vuruşu. Karambol devam ediyor. Kaleci kurtardı. Ertuğrul enteresan bir an. O kalabalığın içinde savunmaya çarptı Ertuğrul. Paslaşarak kullandılar. Ertuğrul. Anderson. Oğuz'un pası. Yusuf yapıyor ortayı ceza sahasına. Bir vuruş. Kaleci ikinci hamle gol pozisyonu. Kale sahası içi ve gol! Oğuz Aydın topu ağlara gönderiyor. seksen üçüncü dakika. İşte gol ve golün sevinci Ömer Erdoğan'a gitti. Teknik direktörüne gitti. Oğuz Aydın. seksen üçüncü dakika. Corendon Alanyaspor farkı ikiye çıkarıyor. VavaCars Fatih Karagümrük karşısında. Mendes. Nazım Sangare. Nazım'ın pası. Feghouli tek top Güven'e. Güven vuruyor. Top ağlarda gol. Güven topu ağlara gönderiyor. doksan artı ikinci dakika. Güven Yalçın maç bitmedi dedi. İşte bu paslaşmalar. Feghouli mükemmel bir pas çıkardı. Güven topu ağlara gönderiyor. Oğuz, Anderson ve Direnç Tonustoğlu son düdüğü çalıyor. Alanya Oba Stadında Corendon Alanyaspor tam altı hafta aradan sonra üç puanla tanışıyor tekrar.